Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Çok düşmüş, RSI seviyesi düşük, her an yükselebilir durumda olan hisselerin grafiklerini inceliyoruz. Bu serimizde arkadaşlar biliyorsunuz RSI indikatörünü kullanmaktayız. RSI indikatörü 30 rakamına ne kadar yakınsa veya altına düşmüşse hissemizde alım fırsatı doğmuş olabiliyor manası çıkıyor arkadaşlar. Bundan dolayı bu hisseler bizim için önem arz etmekte. Bunun dışında da RSI seviyesi 70'e yaklaştıkça veya 70'in üstüne çıktıkça da satış zamanı geldi manası oluşuyor. Buna göre biz şimdi alınabilecek hisselerin grafiklerini bir inceleyeceğiz. Bakalım caziplik var mı yok mu? Başlamadan önce de yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekranda gördüğünüz metninde tamamını okumanızda fayda var. Dedik daha önce arkadaşlar biz bir gün önce bu video serimize başlamıştık. Bugün ikinci videoyu çekeceğiz. Nihayetinde kaldığımız yer Vestel hissesi idi. Daha öncesinde 16 adet hisse incelemiştik. Bu yüzden bir önceki çok düşmüş başlıklı videomuzu da izlemenizi tavsiye ederim. Dedik ve Vestel'in grafiğini açtık. Vestel'in grafiğini açtığımız zaman gördüğümüz şey şu arkadaşlar. Hissemiz dibin altında başka dip, onun altında başka dip ve halen aşağıda yeni dip seviyeleri oluşturmaya devam ediyor. Normalde son zamanların en düşük seviyesi 45,16 iken hissemiz 44,78'lere kadar son seans gününde düşmüş durumda. Düştüğü yere bakıyoruz, önemli bir yere gelmiş mi diye. Önemli bir yere henüz gelmemiş arkadaşlar. Önemli yerden kastettiğimiz nedir? 42,54. Hissemiz 42,54 seviyesine dokunduktan sonra tepki alıp yukarıya gidebilir. Bu seviyeyi takip edebilirsiniz Vestel hissemizde. Dedik bir diğer hissemiz VESBE'ye geçelim. VESBE'de durum neymiş? VESBE'de de arkadaşlar düşüş maalesef devam ediyor. Düşeni hissemiz kırmayı bir türlü başaramamış. Gördüğünüz üzere şöyle şu şekilde düşüş aşağı yönlü sürmekte. Şu rengini de açık mavi yapalım görebilmeniz açısından. Maalesef daha diplerde yeni arayışlar içerisine girmiş. Hani kapattığı seviye açısından bugün çok küçük de olsa yukarıya dönüş belki olabilir. Ama hacimli hacimli düştüğü için korkutuyor maalesef. Geçmişe gidiyoruz. Geçmişte önemli bir yere tekabül ediyor mu? Son seans gününde Bugün günlerden nedir arkadaşlar? Bugün günlerden Perşembe, Çarşamba tatildik. Yani Salı günü aşağılarda dokunmuş olduğu seviye geçmişteki önemli bir tepe noktasına 2023'ün 6. ayına tekabül etmekte. Buradan yukarıya dönme ihtimali elbette var. Fakat bunu yapmayacak olursa hissemizin 10,27'ye kadar da düşme riski bulunuyor. Peki biz ne yapacağız? Öncelikle bunun bilgisini verelim. Arkadaşlar bu tarz çok düşmüş hisselerde öncelikle hissemizin bir yeşil yakmasını bekleyeceğiz. Mesela bugün yeşil yaktı diyelim. Yeşil yaktıktan sonra da son 2 günün, bazı durumlarda 3 günde alabiliyoruz. Mesela bu hissemize göre nedir arkadaşlar? 3 günü alsak daha mantıklı olur. Son 3 günün zirvesi, en büyük zirvesi kaçmış? 12,80. İşte 12,80'in üzerinde bir gün kapanışı yapacak olursa hissemizde yukarıya yöneliş başlamış olacak. Yani yeşil yakmasını bekliyoruz ve son 3 günün zirve noktasını geçmesini ve geçtikten sonra da günü geçmiş bir şekilde kapatmasını, kalın mum ile kapatmasını bekliyoruz. Bunu yapacak olursa yukarı yöneliş emaresi oluşmuş olacak. Bütün hisselerimiz için bu yöntem geçerli. Fakat işte bu düşeni kırma olayı da mevcut. Bu düşeni kırma olayı olmadığı zaman ne olur? Hissemiz yukarıya yönelir ama işte bir önceki tepe noktasına kadar ancak çıkabilir. Burada da tepe noktamız 13,85 seviyesiymiş. Onu geçip geçmeyeceği <clears throat> meçhul arkadaşlar, ya da yukarıdaki bizim direnç çizgimiz 14,41, oraya da dokunabilir. Ama oraya geçip geçmediğine tekrar bakmamız gerekiyor. Onun üstünde gün kapanışı yapması gerekiyor. Yaptığı zaman yükseliş hızlanabilir. Neyse, işin mantığını da anlattıktan sonra hemen TÜMOSAN hissemize geçelim. TÜMOSAN'da durum nedir? TÜMOSAN'da da arkadaşlar düşüş halen devam ediyor. Hani salı günkü seans kapanışındaki nokta çok önemli bir nokta. Çünkü Mart'ın 24'ünde oluşturmuş olduğu dip noktasına tekabül ediyor. Yani o dip noktası da geçmişte önemli bir seviyeye gelmiş. Hissemiz eğer bugün endekste güzel bir hareketlenme pozitif anlamda olacak olursa TÜMOSAN hissemizin buradan yukarı dönme ihtimali var. Ama endeks tat vermezse o zaman bu hissemizde 84,80'lere hatta 82,28'lere de gelebilir. Ama daha güzel bir alım fırsatı hangi seviyede oluşur derseniz 75,62'lerde alım fırsatı oluşabilir arkadaşlar. Dedik ve kapattık. Gedza'ya geldik.
GEDZA kodlu yani Gediz Ambalaj hissemizin grafiğini açtığımız zaman ne gördük? Biraz önceki hissemizde benzer bir durum. Daha öncelerde Mart'ın 24'ünde oluşturmuş olduğu dip noktasına gelmiş, dokunmuş arkadaşlar. Salı günü son seans gününde. Ama bir parça kalmış. Yani 22.36'da kapatmış. Ama 21,87'ye de bugün düşebilir. Düştükten sonra, dokunduktan sonra tepki alıp yukarıya gitme ihtimali var arkadaşlar. Gidemezse ne olacak? Gidemezse maalesef 20,14'lere de düşme riski bulunmakta Gediz Ambalaj hissemizin. Dedik, geçtik, Europower'a bakalım. Europower'da çok düşmüş son zamanlarda. Hacimli hacimli düşmüş ve düşerken oluşturduğu dip noktasının altında yine bir dip noktası oluşturmuş. Bu durum vahim mi? Vahim, yani düştükçe düşüyor. Ama buralarda işte son zamanların en dip seviyesi kaçmış? En dip seviyesi 25,72. İşte 25,72'ye de bırakalım düşsün. 25,72'de bir yeşil yakıp son 3 günün zirvesini geçip geçmeyeceğine bir bakalım arkadaşlar. O zaman fırsat Europower enerji hissemizde doğabilir. Dedik, Indes'e geldik. Indes'in grafiğini açtık. İndeks bilgisayar, bir şeyler söylemeden önce ne yapalım arkadaşlar? Bir bilgi verelim. Borsa Treni kanalımızın videolar sekmesindeyiz. Burada en son ne paylaşmışız? Grafiği cazip alım fırsatı sunan hisseleri buluyoruz demişiz. Hani kanalımız hakkında çok bilgi sahibi olmayan kişiler için söylüyorum. Kanalımızda farklı türde video çekimleri yapmaya çalışıyoruz. Bu grafiği cazip başlıklı serimizde ise her videoda iki harf ile başlayan hisselerimizin grafiğini açıyoruz. Çok hızlı bir şekilde hissede caziplik durumu var mı? Alım fırsatı var mı? Anlık tek tek inceliyoruz 600 hissemizin sadece bu iki harfle başlayan hisselerini. Buradaki harfler R ve S harfleriymiş. Bir cazibiyet varsa orada seviyeleri belirtiyoruz. Caziplik yoksa da hızlı bir şekilde diğer hisseye geçiş yapıyoruz. Bunun haricinde 600 hissede trend takibi yapmaktayız. Bunu yaparken de kategori bazlı ilerlemekteyiz. Burada mesela metal eşya makine kategorisini son iki gündür ne yapmışız? İncelemişiz. Öncesinde işte çimento, maden, inşaat kategorimizde 3 video çekimi yapmışız. Bunun dışında dikkat, bu hisseler elinizde varsa satmanız gerekebilir şeklinde bir video serimizde bulunmakta. Orada da portföyünüzde hisseler var, kar yapmışsınız, güzel ama düzeltmeye başlamış olma ihtimali var portföyünüzdeki hisselerin. İşte düzeltmeye başlayan hisseler maalesef son dönemde bütün verdikleri karı geri alabiliyorlar. O karın tamamını almadan portföyünüzden çıkartmanız gerekebilirse bunu Portföyünüzdeki hisseler burada varsa görmüş oluyorsunuz. Biz her gün bu videoyu paylaşıyoruz. Sonuçta 600 hisse içerisinde sat sinyali verenlerin hepsine bakıyoruz. Bundan dolayı bu video serimizi kaçırmamanız bence önemli. Ucuz hisseler video serimiz var. Burada da FK değeri düşük olan, yani FK değeri 10 rakamının altında olsun isteriz biliyorsunuz. Biz burada da 1, 1,5, 2, 2,5, 3 FK değerine sahip hisseleri inceliyoruz daha çok. Bu da önem taşınmakta. Neden? Çünkü ucuzsa alıcısı da çok olabilir mantığıyla önemli hisseler bulunmakta. Lot sayısı düşük, katlama potansiyeli yüksek video serimiz bulunmakta. Bunda da nedir? Lot sayısı düşük olduğu zaman tahtacı ne yapabiliyor? Hisseyi istediği gibi yukarılara 2 kat, 3 kat, 10 kat, hatta 20 kat çıkarabiliyor. İşte o tarz hisseleri derinlemesine finansal yapısıyla birlikte inceliyoruz arkadaşlar. Bunun dışında bir de alım fırsatı veren, al sinyali veren hisseler başlıklı neyimiz var? Video serimiz. Burada da bizim botlarımızın belli yöntemlerle, kriterlerle belirlemiş olduğu hisseleri bizim karşımıza botlarımız getiriyor. Bizim karşımıza gelen hisselerin de grafiğini açıp sizlere bu al sinyallerinin güçlülerini, güçsüzlerini ayrıştırarak aktarmaya çalışıyoruz. Bir de üyelere özel, önemli konumda özel hisseler video serimiz bulunmakta. Bu serimizde de ne yapıyoruz? Abone ol butonunun yanında bir de katıl butonu var biliyorsunuz. O katıl butonunda arkadaşlar birkaç seviye var. O seviyelerin içerisinde üyelere özel videolar başlığımız bulunmakta. O başlığa katılan kişiler bu videoları izleyebiliyorlar. Bu videolar içerisinde de finansal yapısı çok iyi durumda olan hisseleri biz bir listede topladık. O liste içerisindeki hisseleri her gün takip ediyoruz. Grafiklerinde bir düzeltme durumu ya da alım fırsatı çıktığı anda sizlerle paylaşıyoruz. Her 2-3 günde bir bu tarz video çekip atıyoruz arkadaşlar. Dedik, yine siz devamını inceleyebilirsiniz. Biz hemen ne yapalım? Videomuza devam edelim. İndeks bilgisayarda idik. İndeks bilgisayarda yine Mart'ın 24'ünde önemli bir gün. Çoğu hissemiz burada bayağı bir diplere gelmiş. Tekrar o seviyeye, yani 6,35 seviyesine indeks bilgisayarın bir dokunmasını bekleriz. Dokunduktan sonra daha da aşağıya inecek mi inmeyecek mi buna bakacağız arkadaşlar. Bunun altında 6,35'in altında bir gün kapanışı yapacak olursa düşüş derinleşecek ve nereye kadar gidecek? 6,05 ya da 5,90'a kadar düşecek. 5,90 çok güzel bir alım fırsatı bize sunar arkadaşlar. Sunabilir daha doğrusu. Hani kesinlik ifadesi hiçbir şey için hayatta söyleyemeyiz. Yarın nefes alıp almayacağımız meçhul biliyorsunuz. Bu seviyenin bir altında 5,56 seviyesi de önem arz etmekte. Velhasıl kelam Buradaki seviyemiz 6.35'in altında kapatırsa düşüş derinleşecek ama burada yeşil yakarsa son 2-3 günün tepe noktasını geçmesini bekleyeceğiz. Geçtiği takdirde de yukarıya yöneliş başlamış diyeceğiz indeks bilgisayarda dedik. Geçtik. Öz KGY, Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissemizin de grafiğini açtık. Grafikte çok güzel bir yapı mevcut imiş. Bu yapı nedir arkadaşlar? Bu yapı işte şurada görmüş olduğunuz, şöyle hafif daha indirmemiz gerekir. Şurayı yakınlaştıralım. Biraz daha inebilir mi? Hafif daha inebilir. Yani şu anda hissemizin bulunduğu konum çok çok cazip bir konum. Neden cazip? 2023'ün 12. ayından bugüne kadar gelen bir dip noktası yapısı bulunmakta. Bir kere, 2, 3, 4 ve en son 5 kere bu mavi çizgimize dokunmuş hissemiz ve buradan tepki alıp yukarıya gitmesi beklenilir. Yukarıya giderken de nereye kadar gitmesi beklenilir? Onu da söyleyelim. Şu anda 10,20'lerde 14,37'lere kadar hissemizin çıkması beklenilir. Çıkacak olursa da bize vereceği kar %39'muş arkadaşlar. Bize de %39'luk bir kar vermesi muhtemel hissemizin. Yükselişe başladığı zaman hissemiz ne yapıyor? Ardın sıra yükseliyor. Burada 3, 6 gün yükselmiş. Burada işte 15 gün yükselmiş. Burada işte 20 gün yükselmiş. Burada 25, burada 20 gün yükselmiş gibi gibi durumlar mevcut. Tabii ki o günlerin yükseliş serisine başladığı günlerdeki endeksin durumu da önem arz etmekte. Endeks düşüşe, çöküşe geçerse işte burada yolu tamamlayamadan, yukarıdaki mavi çizgimize dokunamadan mesela Mart'ın 18'inde aşağıya yönelmiş. O günün ekonomik durumuna, borsanın gidişatına bağlı şekilde değişen durumlar ama bu hissemizde şu anda bir fırsat var. Fakat çok da riskli bir durumda. Nasıl riskli? 10,27'nin altında gün kapanışı yaparsa daha da aşağılara düştükçe sat sinyali güçlenir arkadaşlar. Şu anda kritik bir çizgide 10,27'nin altında sat sinyali oluşur. Aşağıya düştükçe de mesela 10,10'da sat sinyali güçlenir ve hisseden çıkış yapmak gerekebilir arkadaşlar. Ama küçük bir neyimiz var? İşte 10,14. Yani şuradaki iki mum çubuğunun en dip seviyesi 10,13'müş. 10,13'ün de altında gün kapatmasını bekleyebiliriz. Bunu yaptığı zaman daha da düşüş derinleşiyor ve nereye kadar gidiyor?
Düşüşün 9,87'ye kadar gitmesini bekleriz o zaman. Ama burada yeşil yaktı ve yükselişe geçti. O zaman ne isteyeceğiz? Son bir gün, iki gün, üç gün dedik ya. İşte hissemizin 10,58'in üstünde gün kapanışı yapmasını bekleyeceğiz. 10,58'in üstünde gün kapanışı yaparsa, yani kalın mum ile orada kalıcılık sağlarsa o zaman yukarıya yöneliş başladı emaresi oluşacak arkadaşlar. Yakından takip edilmesi gereken bir hisse Özak Gayrimenkul dedik. Ak Enerji hissemize geçelim mi? Kaç dakika geride kalmış? 15 dakikayı geride bırakmışız. İsterseniz diğerlerinde daha sonraki videolarda bakabiliriz. Şimdilik bu kadar diyelim. Abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Telegram hesabınız varsa Telegram'da Borsa Treni adında bir grubumuz var. Oraya da gelebilirsiniz. YouTube yorumlarında da bizi yalnız bırakmayın arkadaşlar. Olumlu olumsuz eleştirilerinizi görmek isteriz yorumlarda. Beğendiyseniz videomuzda beğen butonuna tıklamadan videodan ayrılmayın. Bu kanalımızın etkileşimi açısından önem arz etmekte. Görüşmek üzere, hoşça kalın.